Su tesisatı elektrik devresi analojisi. Su tesisatı elektrik devresi benzetimi elektrik devresi elemanlarının görevlerini anlamada büyük kolaylık sağlar. Örneğin su pompası güç kaynağını, yine borular elektrik tellerini, vanalar ise elektrik anahtarı temsil eder. Bakın şimdi buraya baktığımızda su pompası burada üreteç vazifesi görmüş oluyor. Üretecimiz devrede elektrik akımının iletilmesini sağlıyor. Su pompası ise burada devrede su akışını sağlamış oluyor. Teller burada boru vazifesi görmüş oluyor arkadaşlar. Suyun içerisinde, su borunun içerisinden akıyor. Yine elektrik akımı da tel üzerinden akmış oluyor. Yine burada arkadaşlar bir vanamız var. Vana suyun akışını kapamak veya engellemek veya açmak için kullanılıyor. Anahtar da devredeki elektrik akımının gitmesini veya gitmemesini sağlayan bir vazife görmüş oluyor. Yine direncimiz de burada kum filtresi gibi bir direnç özelliği, yani elektronların hareketlerine karşı bir zorluk derecesi gösterirken suda da filtreden geçerken bir zorluğa maruz kalmış oluyor. Böylece devre elemanların görevleri günlük hayatta daha tanıdık olan su tesisatında gerçekleşen su akışı üzerinden açıklanabilir. Potansiyel ısı, kapalı iken basınç, enerji aşağıda verilen boşlukları kutucuklar içerisinde yazılan kelimelerden uygun olanları ile doldurunuz şeklinde sorulmuş. Şimdi bunları buralara yerleştirmeye çalışacağız. Su pompası su tesisat içerisinde hareket ettirmek için, tesisat içerisinde suyu hareket ettirmek için nasıl bir etki yapıyor arkadaşlar? Bir basınç etkisi yapıyor değil mi? Basınç farkı oluşturur. Pompa suyun hareketi için gereken enerjiyi sağlar. Üreteç ise elektrik devresinde üreteç, örneğin bir pil veya bir akü, devredeki farklı elektronların hareket etmesi için gerekli olan bir potansiyel fark oluşturur. Benzerliğe baktığımızda ise her ikisi de bir sistemde akışın gerçekleşmesi için, birisinde su akışı, birisinde elektrik akımı için gereken enerjiyi sağlıyor. Su pompası suyu hareket ettirirken üreteç elektrik hareketin oluşmasını sağlıyor. Yine kum filtresine baktığımızda tesisatta suyun akışını zorlaştıran ve akışa karşı belirli bir direnç oluşturuyor. Direnç de zaten elektrik devresinde direnç elektronların hareketlerini dolayısıyla elektrik akımını zorlaştıran bir devre elemanı olmuş oluyor. Direnç devrede ne kaybına yol açıyor arkadaşlar? Enerji kaybına yol açıyor ve bu enerji genellikle ısı enerjisi olarak ortaya çıkmış oluyor. Benzerlik kum filtresi suyun akışını zorlaştırdığı gibi direnç de elektrik akımının akışını sınırlıyor. Zorluyor yani onu. İki durumda da enerji kaybı söz konusu olmuş oluyor. Peki devam edelim.
Vana, anahtar ve benzerlik durumlarına baktığımızda ise vana suyun akışını açıp kapatan kontrol elemanlarıdır. Açık olduğunda su akışı gerçekleşir, kapalı olduğunda ise su akışı durur. Anahtar ise elektrik devresinde anahtar devredeki akımı kontrol eder. Anahtar başlangıçta açık ise, pardon kapalı ise devrede akım oluşur. Anahtar açık ise akım kesilir. Yani ışıklar yanıyorsa anahtar arkadaşlar kapalı, ışık yanmıyorsa demek ki anahtar açık bir pozisyon. Yani tersini söylemiş oluyoruz. Benzerliğe baktığımızda vana su akışını kontrol ettiği gibi anahtar da elektrik akımını kontrol eder. İkisinde de temel işlevi akışı kesmek veya başlatmaktır. Aşağıda verilen boşlukları kutucuklar içerisinde yazan kelimelerden uygun olanlarıyla doldurunuz şeklinde sorulmuş. Kelimelerimiz dirence, sınırlar, basınç farkı, üretece, durur şeklinde. Bakın burada su seviyesi daha yukarıda, diğer tarafta daha aşağıda bir filtre var arkadaşlar. Diğer tarafta yine bakın bu filtreye ayrıyeten, yani bu düzene ayrıyeten burada bir su pompası eklemişiz. Pompa yardımıyla buradan suyu dolduruyoruz. Bir basınç farkı oluşturuyor ve bu filtrenin içerisinden sıvı o basınç farkıyla geçerek tekrar bu pompanın olduğu yerden bir devir daim ünitesi gibi bir ünite kurulmuş oluyor. Yukarıdaki sistemde ne dolayısıyla su akışı meydana geliyor arkadaşlar? Bir basınç farkından dolayı su akışı meydana geliyor. Kollardaki su basınçları eşitlendiğinde ise su akışı durmuş oluyor. Mesela bıraktığımızda belli bir süre akış sağlanacak ve dengeye geldiğinde akış bitmiş olacak. Yani demek ki akışı durmuş olacak. Filtre suyun akış hızını sınırlar. Dolayısıyla filtre görevi bakımından elektrik devresinde dirence benzetilir. Yine pompa bileşik kabın sol koluna sürekli su ilave ettiği için bir basınç farkı oluşturuyor. Düzenekte sürekli bir basınç farkı dolayısıyla sürekli su akışı meydana getiriyor ve pompa görevi bakımından elektrik devresinde bir üretece benzetilmiş oluyor. Bu üreteç potansiyel fark oluşturduğu gibi elektrik akımında burada basınç farkı oluşturuyor. Basınç farkının etkisiyle filtreden işte sıvı geçerek tekrar pompaya geliyor ve bu döngü basınç farkı oluştuğu sürece sürekli devam etmiş oluyor. Yandaki şekilde elektrik akımı ile ilgili bir benzetim verilmiştir. Buna göre şekildeki 1, 2, 3 nolu simgelerin elektrik devresinde temsil ettiği nicelikleri aşağıdaki kutucuklara yazınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada bir taraftan diğer tarafa geçmeye çalışan, önce bir şekli analiz etmeye çalışıyoruz. Diğer tarafa geçmeye çalışan 3 nolu bir figür var. 2 nolu figür onu orada sıkıştırmaya çalışıyor. 1 nolu figür de onu oradan diğer tarafa doğru itmeye çalışıyor. Aslında 1 nolu figüre baktığımızda o bir arkadaşlar bir itme, bir basınç etkisi oluşturuyor. Yani bir potansiyel fark oluşturmuş oluyor.
2 nolu bir direnç özelliği gösteriyor. Oraya sıkışmasını sağlıyor. 3 nolusu da bir akımı temsil etmiş oluyor. Yani sırayla gidersek arkadaşlar bir potansiyel fark oluşturuyor. Bir enerji farkı bir taraftan diğer tarafa oradaki 3 nolu akımın gitmesini sağlamış oluyor. Yine arkadaşlar 2 nolu orada bir direnç vazifesi görmüş oluyor. Orada sıkıştırıyor onu, geçmesini zorlamaya çalışıyor. 3 nolu figürümüzde orada akımı temsil etmiş oluyor. Bir taraftan diğer tarafa doğru hareket etmeye çalışan bir figür var burada. Akımı temsil eder diyoruz. Elektrik devresi ile su tesisatları arasındaki benzetimde aşağıda verilen su tesisatı elemanları ile ve elektrik devresi elemanları arasında benzerlik ilişkisine göre eşleştirme yapınız şeklinde sorulmuş. Su tesisatı elemanları ve elektrik devresi elemanları belirtilmiş. Şimdi pompadan başlayalım arkadaşlar. Pompaya baktığımızda pompa bir üreteç vazifesi görmüş oluyor. Hortumlar arkadaşlar bir iletken tel vazifesi görmüş oluyor. İletken kablolar olmuş oluyor. Yine su akışını elektrik akımına benzetmiş oluyoruz. Yine filtre ne yapıyor? Bir zorluk derecesi gösteriyor suyun akışına karşı. Yani bir direnç özelliği gösteriyor. Musluk da arkadaşlar suyu açıp kapamaya yarayan, yani devrede, elektrik devresinde bir anahtar vazifesi görmüş oluyor. Fizik öğretmeni sınıfta elektrik akımını açıklamak için bir gösteri deneyi yapar. Elinde bir kova su tutan öğretmen kovanın altına monte edilmiş hortumdan suyun akış hızını gözlemler. Görüyorsunuz birinci durumda arkadaşlar ne oluyor? Çok az sıvı çıkışı gözlemleniyor. İlk denemede öğretmen kovayı zemine yakın bir konumda tutar ve hortumdan akan suyun hızı sınıf tarafından dikkatlice incelenir. Daha sonra öğretmen bir sandalyeye çıkarak kovayı ilk durumuna göre daha yükseğe kaldırır ve aynı deneyi tekrarlar. Haliyle burada yükseklik arttığı için sıvının basıncı artıyor. Basınç artınca buradan da çıkan sıvının çıkış hızı artmış oluyor. Öğretmen sandalyeye çıkıp deneyi tekrarladığında suyun akış hızında ilk durumuna göre nasıl bir değişim meydana gelmiştir? Bu durumun nedeni nedir şeklinde sorulmuş. Sıvıların basıncı serbest yüzeyden derinliğe bağlı olduğundan ikinci durumda suyun yere göre basınç farkı artmıştır. Yani buradaki yüksekliğe h dersek, buradaki yüksekliğe de atalım 2h dersek, basınç ilk durumda HDG dersek farka, ikinci durumda basıncımız arkadaşlar 2HDG olmuş olur. P eşittir P2 eşittir 2HDG diyeceğiz. 2HDG, yani daha fazla bir basınç farkı söz konusu oldu.
Bu etkinlik elektrik devresindeki hangi niceliğin değişiminin elektrik akımına etkisini göstermek için tasarlanmıştır? Tabi arkadaşlar bir basınç farkı, yani bir potansiyel fark oluşturuyorsunuz. Bu da haliyle akımın daha fazla olmasını sağlıyor. Yani elektrik devresinde akımı artırmak için iletkenin uçları arasındaki potansiyel farkın artırılması gerekir. Mesela ilk durumda V eşittir I çarpı R diyelim. İkinci durumda gerilimi artırdığımızda direncimiz aynı kalmak şartıyla akım da burada artmış oluyor. Yani demek ki potansiyel farkı artması akışın daha hızlı olmasını sağlamış oldu. Fizik öğretmeni elektrik akımına bir başka niceliğin etkisini göstermek için yine su dolu bir kova ve boru sistemi kullanıyor. Borunun içerisine su geçirgenlikleri yukarıdaki şekilde verilen 3 farklı filtreyi ayrı ayrı yerleştiriyor. Bakın birinci filtremiz delikleri kalın, sonra incelmiş, daha da küçük delikler var. Yani yüksek geçirgenliği varken orta geçirgenliği, düşük geçirgenliği olmuş. Yani burada arkadaşlar bu filtreler bir direnç vazifesi gördüğü için birinci de direnç az, ikinci de direnç daha fazla, üçüncü de en fazla direnç özelliği gösteriyor diyebiliyoruz. Öğretmen birinci, ikinci, üçüncü filtreleri sırasıyla borunun içerisine yerleştirip her bir seferde tam dolu olan kovaları eşit miktar yükseltiyor. Tam dolu kovaları eşit miktar yükseltirsen potansiyelleri aynı olur. Potansiyelleri aynı olur. Ve borunun ucundan suyun akış hızını gözlemlemelerini istiyor. Filtrenin geçirgenliği azaldıkça suyun akış hızında nasıl bir değişim meydana gelir? Arkadaşlar geçirgenlik azaldıkça suyun akış hızı da azalır. O halde geçirgenlik azaldıkça suyun akış hızı azalacak. Devredeki direnç arttıkça üzerinden geçen akım şiddeti azalır mı? Evet. Devrede ne yapıyor arkadaşlar? Direnç artıyor. Direnç artarsa akım azalacak. Şimdi hepsinin ortak katı 6 IR arkadaşlar. O zaman şöyle yapsam, V'lere 6 IR demiş olsam. Peki R direncinden o zaman 6 i'lik bir akım geçiyorsa 2R direncinden 3 i'lik bir akım, 3R direncinden de 2 i'lik bir akım geçmiş olacak. Yani gördüğünüz gibi akım şiddetinde giderek azalma gerçekleşti. Çünkü direnç giderek arttığı için. Devredeki direnç arttıkça üzerinden geçen akım şiddetinin de azaldığını bu şekilde gösterebiliriz.